Ne oldu lan Mustafa, ne düşünüyorsun öyle?
Beş harfliler gene yükseldi abi.
Beş harfli derken?
Bu.
Ulan hadi cine çarpmasın diye üç harfli diyoruz, onu anladım da. Buna niye beş harfli diyoruz?
Dayılar çarpmasın diye.
Ne dayısı, ne diyorsun oğlum sen?
Bak bakayım etrafımızda kimse var mı şu an?
Bizden başka kimse yok ki.
Dolar.
Nesi varmış doların? Nankörsünüz siz, nankör.
Dolar düşüşe geçecek, onu konuşuyorduk dayı.
He, aferin öyleyse.
Gördün mü abi, adamlarda özel sensör var sanki.
Beş harfli bana da mantıklı geldi. Bunların üç harfliden hiçbir farkı yok. Benim Almanya'daki kuzen arıyor. Buyur kuzen. Aynen vallahi yükseldi. Ağlama kuzen, bizi bu kadar düşündüğünü bilmiyordum. He sen Türkiye'deyken fazladan para harcayamadığın için ağlıyorsun. Sıkma canını kuzen, önümüzdeki yıl harcarsın. Hadi kendine iyi bak, güçlü ol, bizi düşünme. Sizin orada kurulu düzeniniz var, hadi görüşürüz.
Ne oldu abi?
Ulan bizim içimiz burada kan ağlıyor. Adam Türkiye'ye tatile gelmişti. Geçen hafta Almanya'ya döndü. Ben Türkiye'deyken niye yükselmedi bu dolar diye ağlıyor.
Ne yapıyor lan bu?
Rahmi abi, niye sanki çukura düşecekmiş gibi yürüyorsun?
Dolar yükselince...
Nesi varmış doların? Nankörsünüz siz, nankör.
Bu kim lan?
Amca o arkadaş bizden, sıkıntı yok.
He, tamam öyleyse.
Ne oluyor?
Uzun hikaye abi. Sen buna beş harfi de.
Ev sahibi oturduğum evi satacağını söyledi. Benim de bankada birikmiş beş harfim vardı biraz. Fırsat bu fırsat. Bozdurup oturduğum evi alayım dedim. Daha nereye kadar kirada oturacağım?
Heyecandan yürümeyi unutmuşsun abi.
O heyecandan değil. Beş harfli her saniye yükseliyor. Yavaş yavaş gidiyorum ki belki evle beraber altıma bir araba çekerim bankaya varana kadar.
İlginç bir bakış açısı.
Benim anladığım kadarıyla doları olan...
Nesi varmış doların? Nankörsünüz siz, nankör.
Dayı sen de bırakmadın bir konuşak. Sosyal mesaj veriyor şurada.
Hadi ver bakalım.
Dolar, euro, altın yükselmeye devam ettikçe parası olan da yükselmeye devam ediyor. Olan sana bana garibana oluyor. Zengin servetine servet katarken fakir de her geçen gün fakirleşmeye devam ediyor.
Haklısın abi.
Bu arada sendeki yüz doları gözümden kaçırdım sanma Mustafa. Sen pek fakir sayılmazsın.
Abi tahminen ne zaman dolar?
Nesi varmış doların? Nankörsünüz siz, nankör. Siz havuz mu dolduruyordunuz? Pardon.
Başkentisin mermerin, sıcak suyun termalin. Yukarı öz piknik yerin, güzel ilçem İscehisar. Karakuyu soğuk suyun, avşar soda maden suyun. Kahya tepe seyir yerin, şirin ilçem İscehisar.